Hoş geldin. Bugünkü derin dalışımız Beşiktaş'ın e, ses getiren yeni transferi Wilfred Ndidi üzerine. Elimizde detaylı bir analiz raporu var. Buna bakarak konuşacağız. Yani e, Nijeryalı orta sahanın kariyeri, oyun stili ve tabii bu transfer neden hem bu kadar heyecan verici hem de e, biraz riskli. Onu masaya yatırıyoruz. Senin için amacımız şu: Ndidi kimdir? Süper Lig'e ne katabilir ve bu işteki o kritik soru işareti nerede? Hadi başlayalım.
Ligde istatistiksel olarak gerçekten zirvede bir oyuncu. Hani şeyden bahsediyoruz. üç sezon üst üste ligin en çok top çalan oyuncusu olmuş. Dominant bir savunmacı orta saha. Ama diğer tarafta da e, kariyerini ve piyasa değerini, ki bir ara altmış milyon euroydu, şimdi on beş milyona falan düştü. İşte bu değeri ciddi şekilde etkileyen, sürekli tekrarlayan sakatlıklarla boğuşan bir oyuncu profili var. Bu iki yönü de anlamak lazım. Transferi çözmek için bence şart.
Peki, peki bu yolculuk nerede başladı? Aslında çok mütevazı bir başlangıç. Lagos'taki Nate Boys F C'den K R C Genk'e transfer oluyor. Hem de sadece yüz seksen bin euro gibi bir rakama. İlginç olan, başta stoper oynuyormuş ama sonra teknik direktör Peter Maes onu savunmanın önüne çekmiş, yani klasik altı numara pozisyonuna. Bu hamle resmen kariyerini değiştirmiş. Genk'teyken attığı o inanılmaz voley golünü hatırlar mısın? Club Brugge maçıydı sanırım. Top yüz on bir kilometre hızla gitmişti. Belçika'da yılın golü seçilmişti ve Avrupa devlerinin radarına girdi o golle.
Kesinlikle, kesinlikle bu onun ne kadar çabuk adapte olabildiğini de gösteriyor aslında. Genk formasıyla Avrupa Ligi'nde de çok iyiydi. Özellikle top çalma ve pas arası istatistiklerinde zirvedeydi. Bu da iki bin on yedide e, yaklaşık on yedi milyon euroya Leicester City kapısını açtı ona. Orada da sadece N'Golo Kante'nin yerini doldurmadı, kendi kimliğini yarattı bence. Premier Lig gibi zor bir ligde, düşün yani iki bin on yedi iki bin yirmi arası, tam üç sezon, üst üste top çalma kralı olmak, bu onun savunma sezgilerinin, fiziksel gücünün ne kadar elit olduğunu gösteriyor. Zirve performansı buydu işte. Bu istatistikler çok kritik.
Ama işin e, gerçekten ilginçleştiği yer, belki de en şaşırtıcı dönemeç geçen sezon yaşandı, değil mi? Leicester'da teknik direktör Enzo Maresca ile bildiğimiz Ndidi adeta evrim geçirdi. Yani o saf savunmacı orta saha altı numara rolünden çıktı. Daha hücuma dönük merkez orta saha diyebileceğimiz bir sekiz numaraya geçti ve Championship'te otuz iki maçta dört gol beş asist yaptı. Kariyerinin en üretken sezonu. Bu da bize hani öğrenmeye ve değişime açık olduğunu gösteriyor.
Evet evet bu ofansif evrim ilginç bir detay ama şeye bakınca e, detaylı istatistiklere, mesela F B F R verilerine, Orada bazı önemli kısıtlamalar da göze çarpıyor. Şimdi savunma metrikleri hakikaten dünya standardı. Müdahalelerde yüzde doksan beşlik persentilde mesela. Yani dünyadaki orta sahaların yüzde doksan beşinden daha iyi bu konuda. Uzaklaştırmalarda yüzde doksan yedi, hava topu kazanmada yüzde doksan altı, bunlar muazzam. Fakat iş pas oyununa gelince tablo biraz değişiyor. İlerleyici paslarda sadece yüzde sekizlik dilimde, genel pas tamamlamada yüzde yirmi yedilik dilimde. Bu biraz zayıf, evet. Yani bu ne demek? Topu kapmada harika ama oyunu ileri taşırken baskı altında isabetli dikine pas atmakta zorlanıyor olabilir. Teknik ya da vizyon eksiği olabilir. Bu zıtlık onun profilini özetliyor aslında. Olağanüstü bir top kapma makinesi ama daha sınırlı bir oyun kurucu. Yine de o yeni rolündeki hücum katkısı potansiyelini de unutmamak lazım. Asistlerde yüzde seksen sekiz, rakip ceza sahasında topla buluşmada yüzde seksen yedi gibi persentiller de dikkat çekici yani.
Tamam, anladım. O zaman odadaki file değinelim artık. Sakatlıklar. Rapor pek iç açıcı değil maalesef. Son dört sezonda elliden fazla maç kaçırmış. Çoğunlukla da diz ve uyluk bölgesinde hani tekrarlayan sorunlar yaşamış. Beşiktaş için en temel risk bu sanırım, değil mi?
Kesinlikle bu. Zaten piyasa değerini altmış milyondan on beş milyona düşüren ana faktör de bu sakatlık geçmişi. Beşiktaş'ın ödediği konuşulan o dokuz buçuk milyon euro bonservis ve verilecek yüksek maaş. E bu durumu tam bir kumar haline getiriyor. Tam bir yüksek risk, yüksek ödül senaryosu yani.
Ama geçen sezon Championship'te otuz iki maç oynamış olması bir umut ışığı sayılmaz mı peki? Yani belki de yönetilebilir bir risk.
O olumlu bir sinyal tabii. Geçen sezon daha fazla oynaması iyi bir işaret ama geçmişteki o tekrarlayan sakatlıkları da görmezden gelemeyiz. Risk hala orada. Bir de işin Leicester tarafı var ki o da ilginç. Finansal stratejileri. Oyuncunun sözleşmesi bitip bedavaya gitmesini beklemek yerine ne yaptılar? Tam satmadan önce Temmuz iki bin yirmi dörtte sözleşmesini bir uzattılar. Böylece normalde sıfır gelir elde edecekleri oyuncudan yaklaşık dokuz buçuk milyon euro aldılar. Bu sadece bir oyuncu transferi değil yani. Leicester açısından bayağı akıllıca bir finansal hamle olmuş.
Peki tüm bunlar Beşiktaş ve Süper Lig için ne anlama geliyor? Eğer sağlıklı kalabilirse, ki en büyük eğer bu, Gedson Fernandes sonrası orta sahada ihtiyaç duyulan o fiziksel gücü, savunma direncini getirebilir. Oyun tarzı bence ligin temposuna, fiziğine çok uygun teoride. Unutmayalım, eski hocası Brendan Rodgers onun için yeri doldurulamaz demişti. Hatta değerini elli milyon sterlin üzeri gördüğünü söylemişti bir ara.
Potansiyel olarak Beşiktaş, Avrupa çapında dominant bir orta saha kazanabilir. Bu net. Ama madalyonun diğer yüzü de var tabii. Yüksek maliyetli bir yatırımın sakatlıklar yüzünden büyük ölçüde kenarda kalma riski de bir o kadar büyük. Yani Beşiktaş sadece bir oyuncu almadı, aynı zamanda yönetilmesi gereken önemli bir medikal vakayı da kadrosuna kattı diyebiliriz.
Transferin başarısı belki de sahadaki performanstan çok sağlık ekibinin oyuncuyu ne kadar fit tutabileceğine bağlı olacak gibi duruyor.
O zaman senin üzerine düşünmen için son bir soruyla bitirelim. İstatistikler ve o detaylı sakatlık raporlarının bize anlattıklarının ötesinde acaba hangi soyut faktörler devreye girebilir? Mesela oyuncunun kendi direnci mi? Belki Türkiye'deki ortam değişikliği ya da uygulanacak çok özel bir antrenman, bir sağlık programı. Ndidi'nin o bildiğimiz zirve potansiyeline istikrarlı bir şekilde ulaşmasını ne sağlayabilir? Son yıllardaki o endişe verici sakatlık geçmişini ne boşa çıkarabilir? Üzerine kafa yormaya değer bir soru bence.